Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle dört su bardağı kısırlık bulgurumuzu beş su bardağı kaynamış su ve biber salçası ile karıştırıp güzelce şişmeye bırakıyoruz. Ağzını kapatıyoruz. Hazırlamış olduğum yeşilliklerim maydanoz, taze soğan, marul, e, dereotu isteğe göre, ben bu sefer kullanmadım. Baharat olarak isot, e, bol limon, iki tane bütün limon sıktım ben. Zeytinyağı, üç dört diş sarımsak, yoğunluğu tercihinize kalmış, nar ekşisi. Şimdi bütün malzemelerimizi tuz da dahil olmak üzere güzelce karıştırıyoruz. E, pul biberi, nar ekşisi ölçülerini vermedim çünkü herkesin damak tadı farklıdır. İsteğinize göre yoğun seviyorsanız yoğun, ekşi seviyorsanız nar ekşisi ve limon da bol kullanabilirsiniz. Bütün malzemelerimizi ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Ve bu şekilde. Umarım beğenirsiniz. Afiyet olsun.